Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey oynuyorum. Ay oynamıyorum da. E, işte anneler gününe özel hediyeler. Yarın anneler günü olduğu için ona özel bir tane paket yapacağız. İlk böyle bir tane kutu aldım bugün. Bugün aldığım bir tane kutuya şöyle bakın. Böyle küçük parçalar. E, şöyle alayım. Bunlar kapağı olarak kullandım. İçinde bunlar olur galiba. E, bu olacak. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar biraz sevimsiz. Bu olur bence. Olmaz. Bu arkadaşlar bakın böyle bir var. Şey var. Başka var mı? Başka yok. Bir de başka şöyle bir tane. Bir tane var. Bakın arkadaşlar. Şöyle bakın şöyle tutayım. Bu da çok tatlı bence. Şimdi arkadaşlar bir tane çam bileklik var. Yani böyle bir tane bileklik anneye olur. Neyse annem olur mu bilmiyorum. Saklaması için bunları böyle çam diye kullanacağım. Çamlarını arkadaşlar işte böyle daha. Sonra içine etkinlik eşyalarıyla bir şeyler koyacağım. İlk bir tanesini e, çok denedim ama olmadı. Ay ya olmuyor ya, bu nasıl bir şey? Sinir ediyor insanı. Arkadaşlar ben bunu ben annemle söyleyeyim. Geleyim mi be ya? Ben söyleyeyim geleyim. Ben annemle yapayım. Şimdi ben bir normal dedim. Bakın normalde böyle oluyor. Böyle. Böyle düştüğünde açılıyor işte. Burayı da öyle bir şey yapacağım. Hadi şöyle bir bakalım. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Arkadaşlar ben bunları neyse bunu şöyle tek tek bunları böyle böyle yapacağım. Böyle göndereceğim anneme. Arkadaşlar hızlıca açılıyor. Ben bunu ne yapsam bilmiyorum. Annem ne sever? Arkadaşlar belki şuradan bir şeyler de bir kolye takı falan var burada. Ama bunu zaten şeyi var. Bakın arkadaşlar. Bir şey ben hemen düzelteyim arkadaşlar.
Bakın şöyle. Şimdi elimle şöyle birleştireyim. Arkadaşlar herkes diyor ki ismini bulamıyorum abla. İsmini bulamıyorum abla. Yani, yani abla demiyorlar da bana. Bak şöyle diyorlar. Okuldaki arkadaşlarım bana böyle olmuş diyor ama bulamıyorlar, nasıl söyleyeyim. Çünkü bir şey yapamıyorlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var bakın. Burada unutmuşuz. Ee, bir sürü Ayça'nın Dünyası diye bir kanal var. Okuldaki arkadaşlarım çok soruyor bana. Abla lütfen, abla lütfen. Ayça lütfen, Ayça lütfen. Ben de ben de bilmiyorum ki nasıl yapıldı. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bakın bunu bunun içine böyle koyacağım. Parmağım görüyor. İşte onun için böyle bir şey koyacağım. Kendisine charm bileklik yapacağım. Evet. Çok güzel bir karar. Evet. Arkadaşlar elimi düştü. Arkadaşlar bu arada benim koltuk değiştirdiğimi değiştirdiğimi fark ettiniz mi? Burası çok dağınık oldu arkadaşlar. Ben de zorlanıyorum. Kapandı. Arkadaşlar bakın bu kadar bence yeter. Bunu böyle koydum sanırım. Bunu nerede bunu kalsın. Bakalım buradan şimdi bunları paket yapacağım. Paketimi de bulalım bir. Hangi paketten yapayım? Ne karar vereyim? Arkada bir sürü paket var.
Arkadaşlar işte böyle bir paket koydum. Anneme. Annem bence çok beğenecek arkadaşlar bunu. Bir tane daha paketim var arkadaşlar. Şöyle. Buna da başka şeyler koyacağım. Mesela ben o kendi oyuncak ben sevgi arıyorum. Oyuncak sepeti ve oradan bir şeyler alıyorum. Arkadaşlar anneme çok güzel bir şey verebilirim. Mesela bakın işte bu. Bu. Bunu vereceğim. Elmas gibi çünkü. Yine şimdi koyalım. Neyse pamuk koymam lazım. Pamukları nereden alırız? Şimdi arkadaşlar ben pamuk arayayım ben. Arkadaşlar bulamadım ama böyle koyarım. Böyle böyle arasında şöyle bir şey. Bir tane bir şey var, onu koyacağım. Arkadaşlar yarına kadar şeyim var. Zamanım var yani. Size de bunu koyarım. Şimdi bir tane lollipop koyayım diye düşündüm ama yok, gerek yok. Arkadaşlar bakalım böyle bir. Ay bu ne be? Ha. Arkadaşlar böyle bir tane kart var. Bunu en sonuna koyacağım. Şimdi buna ne koyalım mı? Gel işte. Şu oyuncaklarıma bakıyorum. Mesela bu nasıl? Yok ama bu biraz şey böyle güzel bir şey koymam lazım. Tatlış. Kendine özgü bir şey. Arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar anneme ayrı başka bir hediyem daha var. Şimdi size biraz göstereyim.
Koymuş olmalı. Kutusundan çıkarmıştım da. Bakın böyle bir zarf. Böyle bir zarfın içinde bir hediye. Bunu koydum. İlk neyse. Başka içine bir şey koymayı biliyorum. Ne koysam ne koysam. Olmaz. Arkadaşlar an anneliği simgeleyen bir tane bir şey vermem lazım. Arkadaşlar ben hemen bir kağıt çıkarayım. Ona bir resim yapayım. İşte bekleyin. Arkadaşlar gerçekten şu an ona güzel bir resim yapmam lazım. Ne çizsem acaba? Şuraya şöyle bir yazayım. Kalp yapayım. Arkadaşlar bir on bir dakika falan olmuş. Az önce yapmıyor. Arkadaşlar yakmıyor. Neyse. Ee, ne yapsam şimdi? Arkadaşlar yanımda bay makas yok. O yüzden bir tane yırtarak yaptım. Sonra onu boyayalım hemen. Hadi bu şekilde şimdi boyamaya geçtik. Ve boyayalım. Arkadaşlar size göstermiyorum. Şu an hızlı yapmaya çalışıyorum çünkü tam yanında yaparsam daha zorlaşacak benim için. Ben Bir tane masanın üzerinde bile yapmıyorum. Koltuğun üzerinde yapıyorum. Üzerimi boya yaptım az önce. Koydum. Koydum için şöyle bir tane ufak bir şey koydum. Bir koysam başka böyle anneme güzel bir şey koyacağım. Arkadaşlar şu an benim tokalarım var bir sürü, bakın. Şöyle. Böyle. Ama hadi anneme birkaç tane vereceğim yani. Acaba hangisini koysam anneme? Arkadaşlar takım var. Anneme şöyle bir tane papatya, papatya verebilirim. Böyle bir tane. İşte bu. İşte arkadaşlar yaptım. Şimdi koymaya başlayalım. İlk neyi koysam ilk bunu koyacağım. Sonra yine bunu. Arkadaşlar çok acele ediyorum. on dört olmuş. Yani sonra böyle bir tane şimdi yazı yazıcı şu bir de üstü de bunu koydum arkadaşlar. İşte böyle bir kutu. Böyle. Bir de anneciğim, anneciğim yazacağım kırmızıyla. Anneciğim, seni çok seviyorum. Şöyle kocaman bir kalp. Şimdi boyamadım azıcık böyle. Biraz boyayacağım.
Arkadaşlar ben bunu bitireyim. Ben boyayayım. Durdurayım falan diyecektim ama yok. Hadi bir şeyden ne olacak? Of, çok kötü koktu. Bari siz de kokuyu alabilseydiniz. Ama şeyden görüyor işte, kalemden. Oh, bitti. Son bir dokunuş. Ay, duvarı boyadı. Ay. Annem beni öldürecek ya. Neyse söylerim. Bir şey olmaz da inşallah. Arkadaşlar o zaman bu, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmiştir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like, ah, abone olmayı unutmayın. Like, like, like. Yorumda sadece bir kişi yorum yapıyor. Arkadaşlar Gözlerinin Dünyası diye bir şey var. Neden abone olmadın? Neden Dünyası beni izliyorsan e, kanalıma abone ol ve bu bu kanal bu yoruma bu videoma yorum yaz.